otuz bir Mart yerel seçimleri için siyasi partilerin seçim çalışmaları ve aday belirleme süreçleri devam ediyor. Bunlardan biri de AK Parti. Önceki gün AK Parti aralarında Elazığ'ın da bulunduğu yirmi altı ilin belediye başkan adaylarını açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde Elazığ'ın da aralarında bulunduğu yirmi altı ilin belediye başkan adayı belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Elazığ için mevcut belediye başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yeniden adaylığını açıkladı. Peki Elazığlılar mevcut belediye başkanı ve AK Parti belediye başkan adayı Şahin Şerifoğulları için neler düşünüyor?
Vallahi bizim belediye başkanımız çok iyi. Memnunuz. Allah ondan razı olsun. Zaten başkasını yapsa da oy vermezdik. Ama ona oyumuzu veririz. Adam çalışıyor. Ya vermeyelim şimdi. Hangi parti? O adam çalışıyor yani. Çalışmasa vermeyiz.
Mevcut belediye başkanından son yirmi senedir gelen herhalde en iyi başkan buydur. Yalan konuşmayayım. Şimdi diğerleri Elazığ'a çiçekten başka bir şey dikmediler.
İyi oldu yani. Gereken yere verildi yani. Buradan hayırlı olsun başkanımıza.
Kimi takdir etti?
Hayat Ha, en güzel oldu.
en güzel oldu. En güzel dayısı var mı?
Adam İcraat yapmış, konuşmuş, evet. Yapmış. Her tarafı gül gülistan etme. Ha, eksikler de var ama onu da yapacak. O da onun talimatı olacak. İnşallah daha ileri olacak.
Ya diğerlerden kat kat Çok iyi.
Tabii tabii tabii. Adama değiller ki o çaldığın etini ya çalan adam böyle yapar mı? Nasıl çalıyor? Çalan adam bu kadar hizmeti, git Ahmet Aytar'ı gör. Cumhuriyet Meydanı'nı gör. Kapalı Çarşı'nı orayı gör. Harput'u git gör. Daha yaptığı parkların yeri hariç.
Sanayi garajların arka, arka tarafı pislikten geçilmiyordu. Git park yapmış oraya ne güzel.
Çalışan insanlara biz de onu çamur atıyoruz. Bu niye böyledir biz anlayamadık yani. Bu insanlardan ne ne? He böyle inşallah. Allah muvaffak etsin.
Şahin Şerifoğlu memleketimizin adamıdır. Çok büyük çalışmalar yapmıştır. yetmiş yaşındayım, böyle bir belediye başkanı görmedim ve görülmedi. Ve daha da devam edecek, çalışmaya devam edecek hemşerimizdir. Saygılar sunarım.
Vallahi şu anki belediye başkanından memnunuz. Memnun, şu anda yaptığı işlerden gerçekten memnunuz.
Kimi genç yaşında çok güzel işler başardı, aziz şehir Elazığ için dedi.
Adam yüz tane proje şey etti, vaat etti. Geldiği zaman hemen hemen hepsinde yaptı. Elazığ'da Elazığ yaptı. Allah ondan razı. Ben memnunum şahsen. Ki ondan başka da oyumuzu başkasına vermeyiz yani, ona veririz.
Bence çalışkan bir adam. Ben öyle görüyorum.
Hayırlı olsun diyorum memlekete. İnşallah iyi olur. Yani çalışması iyi. Bugüne kadar yaptığı işler ortada. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler yapar.
Şey, belediye başkanımızdan memnunuz. Yine de destekleyeceğiz. Yani. Biz memnunuz. Adam çalışıyor.
Yani biz bunun hakkını yiyemezdik. Destekleyeceğiz onu.
Ben yurt dışında <laughs> yaşıyorum. Pek bir bilgim yok aslında.
Elazığ'la ilgili bir değişiklik gördünüz mü peki?
Ya Elazığ'da evet tabii yollar falan çok güzel olmuş. Yani e, çok çok değişiklik var. Yani gelişmiş. Beğendim yani.
Olumlu oldu. Elazığ bunu hak etti. Elazığ için faydalı olacak. Şahin Bey de çok beyefendi, saygılıdır. Çalışan bir insandır. Kimseyle işi yoktur. İşine bakar. Ben gururlandım. Ben kendisini de çok önemsiyorum. Gerçekten de Elazığ e, faydalı olacağını, bundan sonrası daha da güzel olacağını düşünüyorum. Şahin Bey daha yeni başladı. Öyle diyeyim. Ben e, kendisiyle hiç daha konuşmamışım. Kendisiyle bir merhabam da yok. Bir gönüldaşı olarak dışarıda seyrediyorum. Şimdi ben kolay kolay insanları beğenmem. Ama gerçekten ben bu adamı beğendim. Başından beri bu adam dürüst davrandı, hiç zikzak yapmadan. Siyasi bir amaç gütmeden çok beyefendice işine baktı ya. Böyle derler ya, sen kendi işine bak. Bu adam böyle bir adamdır. Ya şimdi böyle bir adamı da yani yarı yolda bıraksaydılar bence Elazığ büyük bir kayıp olurdu. Bu genç yaşta böyle bir imkan verilmiş kendisine. Ne güzel, ne mutlu ki ona ki böyle bir hazineye sahip oldu. Bundan sonrası için onun için çok güzel şeyler bekleniyor. Onun değişeceğini de zannetmiyorum. Daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Elazığ'la beraber bunu da götüreceğine inanıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Ama bir gün bir çay içmek isterim bu adamla ya. Vallahi çok merak ediyorum. Yani Elazığ bunu ilk defa Elazığ bir karar verdi ya. Yani doğru bir karar verdi. Gerçekten bak, tanımadığım bir insana gönül vermişsem, düşün diğer insanlar, bununla sürekli çalışanlar, Elazığ'la hizmet eden insanlar bu adamı benden daha iyi tanıyorlar. Bunlar daha bilmeler lazım. Ben Şahin abiye, başkanıma teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendisine ben bir gün bir çay içmek isterim. Benim sesimi duyuyorsa beni ne olursun davet etsin. Gideyim bir tanışayım bu adamla.
Biz çok memnunuz, biz beğeniyor. İnşallah hayırlı uğurlu olsun, rast getirsin, sona kadar götürsün. Elazığ yarı dur tamamlasın.
Elazığlılar yeniden AK Parti'den aday gösterilen mevcut belediye başkanı Şahin Şerifoğulları'na hizmetlerinden dolayı teşekkür ederek tam destek verdi.
Çok güzel. Tekrar görevine devam etmesini gönülden isterim. Ve Elazığ'da zaten sevilen bir kişi.
Çok memnunuk. Allah muvaffak etsin gene. Elazığ yapmadı kalmadı ki. Çok güzel işler yaptı. Yani inkar ederlersen milleti kör eder. Çok memnunuk.
Yani ben burada oturmuyorum. Ben Sivriceliyim ama gördüklerimden çok memnunum.
Şahin Bey iyi çalışıyor. Ne yapsın adam? Elinden gelen bütün şeyi yapıyor. Elazığ için. Bütün bu şeyleri, su borularını falan değiştirdi. Parkları yaptı. Kaldırımları yapıyor, yolları yapıyor. Daha ne yapsın adam? Memnunuz yani.
Yani çalışıyor adam, yapacak bir şey yok. Ondan iyisini Elazığ'larda bulamadı.
Yani altyapıyı da yaparsa çok iyi olur. Hizmetten dolayı kendisine teşekkür ederim. Hayırlı olsun Elazığ için.
Ya iyidir, Allah işini rast getirsin. Yalnız bir kelime daha söyleyeyim. Murat Kurum'a çok sevindik.
Biz çok memnunuz. Umarım zaten başarılıdır. Yakışıyor Elazığ'ımıza. Her istediğimizi zaten yaptı. Fazlasıyla Allah razı olsun. Gene de kazanmasını istiyoruz.
Elazığ'ın sorunlarını da dile getiren vatandaşlar Şerifoğulları'ndan beklentilerini sıraladı.
Bence en büyük sorun Elazığ'ın trafik sorunları. Şu zikaklarda insanlar geçinemiyor arabalar. Bunlara bir çözüm olması daha güzel bir şeyler oldu inşallah. Bu trafik sıkıntısı var yani Elazığ bayağı trafik şeyinde bayağı sıkıntılıdır. Bir alternatif yolların açılması lazım. Burada bir öğretmen evine gidene kadar on beş yirmi dakika geçiyor. Onun için inşallah daha güzel şeyler yaparlar dileriz ki.
Kentsel dönüşüm var. Bak Salih Baba duruyor. Ben Salih Babalıyım. Salih Baba kentsel dönüşüme girsin. Kesirik girsin. Karşıyaka girsin. Bunlar onların güzelliği olur. Kendi yaparsa kendi kazanır.
Bir de ne isterim biliyor musun? He. Bu yıkılan evlerin yerini daha böyle güzel, düzenli olarak düzeltmiş olsalar tertemiz, güzel şekilde durursun, daha güzel olur.
Ya Elazığ için şimdi yani bizim halkımız hemen diyor ki yollar yapılsın şunlar. Ama Elazığ yıkıntı bir
memleket oldu.
Evet, memleket oldu. Öyle bu işlerin altından çıkılması kolay şey değil. Ha, e bir de ülkenin geliri göz önünde tutulacak. Sadece ya biz de fert olarak ne yapıyoruz? Aman cebimiz dolsun. Ama e bir de ülkenin geliri nereden? Ha, üretime gelme yapmak istiyoruz. Fakat herkes aman ben şehirde oturalım, köyü terk edelim. Evvela üretim, ondan sonra şehir de güzelleşir, insanlar da güzel, güzelleşir. Abi ben yani Şahin Bey'i de gönülden istiyorum.